Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapadım. İzleyenlerimin adına da niyetlendim. Sizler de gönlünüzden geçirdiğiniz konuyu niyetlenin arkadaşlar. Bakalım fincanımız bize neler söyleyecek, hep beraber dinleyelim. Öncelikle kanalıma destek olmak için abone olabilirsiniz. Zile basıp tümünü işaretlediğinizde gün içerisindeki videolarımdan da haberdar oluyor olacaksınız. Buket Hanım, biz size ulaşmak istiyoruz. Bu nasıl olacak diye soruyorsunuz arkadaşlar. Buketle Kahve Falı Instagram hesabından aşağıda bir link bırakıyorum. Linki tıkladığınızda WhatsApp üzerinden bana yazarak ulaşım sağlayabiliyor olacaksınız. 0533 031 01 32 telefon numarası üzerinden bana ulaşım sağlamanız mümkün. Ben fincanımı kaparken izleyecek herkes adına gönüllerinden geçirdiği ne var ise gerçekleşsin diye niyetleniyorum. Bu şekilde kapatıyorum. Şimdi sizlere de açıp mesajı neymiş fincanımızın hep birlikte dinliyor olacağız. Göstererek yorumlayacağım arkadaşlar. Aramıza her geçen gün yeni arkadaşlarımız dahil oluyorlar. Hepiniz hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Yeni katılan arkadaşlarımıza da. Evet. Şimdi ben zaten geçmişte gördüğümde mutlaka bunu yorumlayan bir yorumcuyum. Aşağıda herkesin yorumları açık arkadaşlar. Eleştiri, önerilerinizi açığım mutlaka. Bunu biliyorsunuz. O yüzden yorumlar butonu açık. Şimdi öncelikle geçmiş tarafında biraz sisli puslu kafanızın karışık olduğu iki seçenekle gittiğiniz bir düşünce. İki seçeneği var bunun diyorsunuz. Ya şu ya bu. Ya bunu seçeceğim ya bunu. Bir kafa karışıklığı ama önünüzü göremediğiniz bir dönem ve sonrası verilen karar olarak özetliyorum şimdilik. Bazı arkadaşlarımız geçmişi yorumlama Buket Hanım diyorlar. Bazıları da yorumlayın diyorlar. Ben özetle yorumluyorum. <laughs> Şimdi verilen bir karar sonrasında sabit bir ilerleyen 2 aylık dönem olmuş. Mesela ne ise verdiğiniz karar, hiçbir şey olumsuz ya da olumlu. O olumlu olan şeklinde devam etmiş. Olumsuz ya da olumlu şeklinde herhangi bir artış yok. Stabil ilerlemiş. Yakın bir geçmişte özellikle şurada bir 2 haftalık süreciniz en çok bir şeylerin artık harekete geçtiğini görüyorum. Şimdi geçmişinizde alınacak olan kararla alakalı bu dava dosya derim her zaman, bunu bilirsiniz. Bir resmi süreçtir o. Bu imza varsa bir falda arkadaşlar, hatta her falda mı mahkeme görüyorsun diyen vardı. Hayır, mahkeme değil bu. Yani bir tarla alıp satarsınız, ev alıp satarsınız. Sizin hayatınızda önemli bir yer işgal eden bir şey sadece. Yani bir boşanma davasıdır ama bir velayet davası olabilir. İş yerinizi çalıştığınız yerde alacağınız hukuki bir durumdur.
Terfi alabilirsiniz iş yerinde. Bu imzayı attığınız zaman sizin hayatınızda önemli bir değişim demek anlamına geliyor. Sadece mahkeme olarak algılamayın rica edeceğim. Bunun da açıklamasını her falımda gördüğümde ki fallarımda yapıyorum. Yanımıza, aramıza bugün bu videoyu ilk kez dinleyecek arkadaşlarımız var. Hatta bir arkadaşımız şey demiş, Buket Hanım emin olun ilk kez fal dinlemiyordur demiş. Benim videomu ilk kez dinleyecek. Ben bu saygıyı sunmak istiyorum karşı tarafıma müsaade ederseniz demek istiyorum. Dolayısıyla arkadaşlar açıklamamı yapmak istiyorum. İlk kez beni dinleyecek arkadaşlarım için. Şöyle bu dava dosya gibi gördüğüm geçmişten gelen ibarelerin Nisan'ın sonlanmasıyla şurada 3-5 günümüz kaldı. Nisan'ın son haftasındayız artık, bitiyor ama hani Mayıs'ın ilk haftasına yansır yansımaz diyebileceğim kısa bir vakti kalmış. Bu da iki kişiyle karşılıklı konuşmanız var ve sanki geçmişte her şey daha stabilmiş dedim ya, daha düşünmüyormuşsunuz. Ya olan olduğu gibi devam ediyormuş. Böyle bir döngüye girmişsiniz artık. Ancak vakit daraldıkça, sonuca ereceğiniz sonuç tarihi yaklaştıkça hani böyle bir kıpır kıpır olan bir iç, kaygılanan bir siz görüyorum. Kaygılanıyorsunuz, ne olacak, nasıl sonuçlanacak der gibi. Hani imzamı verdim ama bakalım terfi alıyor muyum? Evet alıyorsunuz diyor falınız. Şimdi özellikle bir kişiyi sırtınıza almışsınız. Yuvanızı, etrafınızı, sevenlerinizi, hani sorumlu olduğunuz kişileri adeta sıraya dizmişsiniz. İpi çeken sizsiniz, yükü çeken sizsiniz arkadaşlar. Şöyle bir ibare var şurada. Sizin sonucunuz, alacak olduğunuz sonuç sizin adınıza hayırlı oluyor. Her şeyden önce onu söylemek istiyorum. Araba alır mısınız? Evet alırsınız. Tayin mod, evet çıkar. Neyse artık niyetiniz. Evet, onun olumlu olduğunu, kalbinizin kırıldığını ya da haksızlığa uğradığınız bir mesele ise bile kesinlikle güzel haberlerle sonuçlanacak olduğunu görüyorum. Şimdi asıl sizin Mayıs ayında şöyle bir süreç var. Karşınızda iki kişiyi kafa kafaya vermiş bir kişiden akıl alırken görüyorum. Ama burası Tellioğlu sayfası. Siz Seferoğulları sayfasındasınız. Seferoğulları'nda ipi çeken, göğüsleyen, önden giden sizsiniz. Almışsınız sırtınıza kişiyi. Kimse, eşiniz, sevgiliniz, anne babanız bilmiyorum. Ama sizin arkanızda gelen 2-3 kişi daha var. Yani annenizle teyzenizin haklı olduğu ama dayınızın kendi halinde umursamadığı belki de bir mirassal durumsa bu. Mayıs ayında artık gündeme ayyuka çıkacak ve hani sonuç da geldiği için artık sizin bir kükrüyor oluşunuzu görüyorum. Hani o yüzden ipi siz göğüslüyorsunuz diyorum. Sizin önden gitmeniz var çünkü net bir şekilde artık elinizde belge olur, ispatladığınız bir şey olur. Kesinlikle kanıtladığınız sürece girmişsinizdir. Sizin adınıza bir şeyler oturmuş çünkü burada ve güçlü taraf sizsiniz.
Edindiğiniz şeyler sizin ne kadar ayak oyunlarıyla da karşılaşmışsanız bile karşılığını aldığınız, mükafatını aldığınız, karşınızda bir grup insan var ama yersiz, sen sus bak ben delille geldim der gibisiniz. Mayıs ayında bu fikir çatışması yaşanıyor, üzülerek söylüyorum ki. Ki bu fikir çatışmasını bile siz aslında sonucu bekleyip, yani bir sonuç sonrasında bu aslında çatışma bekliyor. Sanıyorum yüreğinizi hop hop eden şey de eyvah bu gerçekle yüzleşeceğim demeniz. Şimdi arkadaşlar yüzünüzü arkanıza almış yüzük var. Şimdi sizin burada çatışma yaşadığınız kişiler eş ve eş ailesiyle ise de bile sizin adınıza güzel sonuçlar var. Ben ne görüyorum? Ben sizi Haziran'da bir kişiyle karşılıklı görüyorum. İki kişi de bir geçmişte bıraktığı ilişkiler var. Bu evliyseniz geçmişinizde bıraktığınız problemli olan kişiler var. Bekarsanız geçmişte bıraktığınız problem yaşadığınız, bitirdiğiniz bir ilişki vardır diyebilirim. Ki boşanmışsanız da eskide kalan yine problem yaşatmış bir bitiş bu. Boşanma arkadaşlar. Yani problemli kişiler her ne ise kim ise bunlar kesinlikle geride kalıyorlar. Bunu söyleyebilirim. Ve ben sizi Haziran ayında kesinlikle çift görüyorum. Birisi var ve bu birisi sizin partneriniz, eşiniz, sevgiliniz, arkadaşınız. Yani burada benim gördüğüm aşk ne zaman sıraya geliyor Buket Hanım derseniz kesinlikle Mayıs ayında ailevi ya da o fikir çatışması maddi ise kesinlikle önce o işi halledecek, sonra sıraya da aşkı getirdiğinizi, Haziran'da da aşk yaşadığınızı söylemem mümkün. Zaten sonrasında çiftler o kadar çok birbirlerine, hatta karşınızdaki kişinin bereketi de çok fazla. Yani erkek ya da kadın, izleyicim kimse, şu an izleyen arkadaşlarım, sizin karşınızdaki kişinin bereketli bir insan olduğunu söylemem mümkün. Yani siz hayırlı ve doğru bir kişiyle parasal olarak da hani şey dersiniz de ya, hani yemek bereketli olursa çok kişiyi doyurur derler. Para bereketli olursa hani çok bir aylığı geçirebileceksindir alacağım parada. Bereket diye bir şey vardır ya. İşte şey var burada, karşınızda duran kişinin hakikaten bereketli bir kadın, yani birisi o. Kadın diyorum ama bir üretkenlik, doğurganlıktır ya bereket ayrı zamanda, ona istinaden kadın dedim. Karşınızdaki bir insanın ya da kadın olan kişinin bereketinin fazla olduğunu söylemem mümkün. Fal sahibi kadın izleyicilerin bereketlisiniz demektir bu. Karşınızdaki insana da Tekken hiç, çiftken çok gibi bir şey çıkıyor burada. Erkeğin de güçlü bir karakteri olduğunu görüyorum. Haziran'ın sonuna doğru karşılıklı konuşmaların devam ettiğini görüyorum. Var olan evlilikteki sorunlar kesinlikle çözülür ve aşk artık sıraya girer. Bu maddiyatla alakalı alınacak kararlar şu Mayıs'ı atlatırsanız Haziran ayında aslında hakikaten içinize attığınız, içinizde tuttuğunuz ne varsa onların ayyuka çıkacak olduğunu, artık dayanamayıp söylediğiniz ama kazanan kişinin siz olduğunu söyleyebilirim. Bakın şimdi bir şuradaki sisli puslu belirsiz şekiller ve sonrasında gelişmeler, çok net bir fal bu arkadaşlar. Dilimin döndüğünce söyledim. Ta ki Haziran'a kadar geldik. Bakalım Haziran'dan sonra bizim hayatımız nasıl ilerleyecekmiş? Falımızın mesajı neymiş? Hep beraber dinleyelim. Şimdi şurayı izninizle şöyle bir yok edeceğim. Karışmayın, karışmasın diye kafanız. Göstereceğim şimdi size de neye dokunduğumu. Şimdi arkadaşlar falın kaderini etkilememek için akabileceği kadar beklemekteyim. Zamanınızı fazla çalmamak için arada şöyle bir destekliyorum. Falı siz de kapatsanız sizin yapacağınız hamle şiddetinde yapıyorum bunu. Bu anlamda içiniz rahat olsun diye söylüyorum. Gözyaşlarınız var. Bu gözyaşları sizi temiz ve mutluluktan akıtacak olduğunuzu müjdeliyor. Haziran sonrasında adınıza gerçekten güzel şeyler olur. Tertemiz bir tabak. Şurayı az önce ben kahve fincanımı kapatırken damlatmıştım. Tam şurada duruyordu bakın. Hani diyeceksiniz ki neden sildiniz? Orada öyle bir şey yoktu zaten. O benden kaynaklanıyordu. O yüzden sildim. Kafanız karışmasın yorumlarda diye. Şimdi arkadaşlar fincanın tam ortası, daha doğrusu tabağın tam ortası hanenin göbeği. Hanenize bakın, tertemiz. Bir iş tarafında hafif bir sisli puslu hissettiğiniz bir süreç olacak Temmuz, Ağustos, hatta Eylül zamanı. Eylül'e doğru işinizle ilgili ve sonradan akan gözyaşınıza bakın mutluluktan. Beklediğiniz sisli puslu sandığınız bir gelişmenin adınıza gözyaşı döktürebilecek mutlulukta müjdelerle geldiğini söylemem mümkün arkadaşlar. İki kişi karşılıklı konuşuyorsunuz. Karşınızdaki insanın arkasında kuyrukları da var. Yani siz burada net bir şekilde ördek gibi hatta çöreklenmiş duruyorsunuz. Yaklaştırırsam şöyle bir çöreklenme halinizi göreceksinizdir. Diyorsunuz ki ben edindiğim şeyleri aldım, doğru kararları ve uyguladım kendi fikirlerimi. Benim bir duruşum var zaten. Sen bana geliyorsun ki arkasında dolduranlarıyla beraber geliyor. Ve doldurduklarını itiraf edecek. Yani zamanında ki şurada tabakta Mayıs ayında çatışmalar yaşayacaksınız dediğim kişinin ayaklarınıza kapanmak üzere gelecek olduğunu söylemem mümkün. İş yerinde kesinlikle bir zirveye doğru gideceksiniz. Eylül'e doğru bir acaba mı dediğiniz bir tereddüt yaşadığınız bir sürecin olacak olduğunu görüyorum ama Kesinlikle bu süreci aşacaksınız da zirve sizin. Eylül'de sevinç haberinizde gözyaşınızı dökersiniz. Şimdi bekar arkadaşlarım, yani şurada makas var, kesmiş zaten bir insan. Net, önü aydınlıkta 3 kişilik bir aileymiş gibi güç duran bir kişi. Vesveseler ya da sıkıntı yaratan insanlar geride kalmış. Net bir şekilde birliktelik, beraberliğinize dair önünüzün aydınlıkta olduğunu, 4 kişilik hatta bir aileymiş gibi duruyor. Yani ben, eşim, ben, çocuklarım bana yeter diyen bir yuvanız olsun isteği. Bunun için atılacak adımlar. Geçmişte sıkıntı yaratanların arasında makas var orada. Makasla kesmişsiniz net bir şekilde. Yani yeter artık deyip kapatmışsınız dış seslere kapınızı. Şimdi dış sesler söylerler de evine girersin, kapını kapatırsın. Mutluluğunda, sorununda, varlığında, yokluğunda hane içerisinde hanede kalır. Kimsenin aklıyla bir yere gidilmiyor yani. Sen yaşayacağın o hanede yaşıyorsun zaten. Biraz o misal düşünen bir yapınız var. Ben ailemi kurmak istiyorum. Dış sesleri uzak tutmak istiyorum. Bekarsanız artık evliliğe ve güzel bir yuvam olsun isteğiniz yansımış burada. Uygulanacak demektir bu. Çok temiz görüyorum çünkü sonrasını. Hanenizle ilgili özür dileyenleriniz var ve tertemiz demiştim zaten. Yolunuz açık. Temmuz, Ağustos, Eylül. Eylül'de haberiniz temiz geliyor işle ilgili. Bunun dışında önünüz çok açık olduğunu söylüyorum. İnanın güzel bir faldı. Dilediğiniz güzellikler gerçekleşsin. Falımın sonuna geldim arkadaşlar. Öncelikle dinlediğiniz için çok teşekkür etmek istiyorum. Buket Hanım, biz size nasıl ulaşım sağlayabiliriz diye soruyorsunuz arkadaşlar. Buketle Kahve Falı Instagram hesabından aşağıda bir WhatsApp linki bırakıyorum. 0533 031 01 32 telefon numarası üzerinden de bana ulaşım sağlamanız mümkün arkadaşlar. Şimdi kanalıma destek olmak için abone olabilirsiniz. Zile basıp tümünü işaretlediğinizde gün içerisindeki videolarımdan da haberdar oluyor olacaksınız. Buraları dinlediğinizi biliyorum. Önerilerinize ve eleştirilerinize açığım. Buket Hanım çok pozitifsiniz diyorsunuz. Arkadaşlar ben bütün pozitiflerimi sizlerden alıyorum. Buna emin olun. İyi ki varsınız sizler de. Kesinlikle gönülden duacıyım bu anlamda. Süreç bizleri zorluyor. Yorulduk, bunaldık, daraldık, endişeliyiz. Yarınlardan umudumuz baltalandı. Normal şartlarda kaygılanmayın hani diyebilecekken birbirimize, hali hazırda gidişatını bilmediğimiz bir süreçte olmaktan dolayı kaygılanmamak elde mi? Tabii ki de ben de sizler gibi bir an evvel bu süreç sonlansın diye dua ediyorum. Sağlığımızın yerinde olması gerekiyor. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Sağlığı önemse diyor, su yolunu bulacak. Sen borcu da, aşkı da, işte yatırımı da, parayı da, pulu da neyse geç bu kısımları. Sağlıktan haber ver diye tokat gibi vurdu bu dönem bize. Umarım herkes gerçekten sağlığına dikkat etsin ve en kısa zamanda biz bu süreci atlatalım arkadaşlar. İnşallah diyorum.
Bunlar sınav tabii ki de ama insanoğlunun hayatında sınavları düşünün. İşte 20'li yaşlarda farklı şeyler, 30, her yaş aralığının farklı sınandığınız dönemlerimiz hepimizin oldu, olmaya da devam edecek. Bugünkü sınavımız da buymuş gibi bakmak lazım. Yarınlarınızdan da umudunuzu yüksek tutun. Hayatta insanın en büyük dinç tutacak, ayakta tutacak tek şey umudu. Ben böyle düşünüyorum. Umudunuzu yitirmeyin o yüzden arkadaşlar. Şimdi bizi üzen insanların bizim kadar üzülmesini bekliyoruz. Yani daha doğrusu insani bir duygu zaten. İstiyoruz ki bizi üzenler bizim kadar üzülsünler. Bakalım kolay mı ne kadar üzülmek? Bu denli üzülüyor olmak iyi bir şey mi? Yaşasınlar istiyoruz tabii ki de. Bu insan, yani bu işin insani boyutu. Fakat ben kişi, yani ilk baş itibariyle bugün baktığımda bütün videolarımı dile getirmeye özen gösteren biriyim. İlk günden beri de diyorum ki Allah herkesin ekmeğini, hani kalbinin ekmeğini yedirsin diyorum. Bir insan yüreğine neyi ekiyorsa onu biçecektir diye düşünen biriyim. Siz de ilahi adalete teslim edin, bedduadan uzak durun. Çünkü bedduanın negatif enerjisi döner dolaşır sizi ya da sevdiğinizi bulursa derler. O yüzden de Allah herkesin gönlünün ekmeğini yedirsin demeyi tercih eden biriyim. Aranızdan birinizin bile böylesi dua etme alışkanlığına vesile olduysam ne mutlu bana diyorum arkadaşlar. Videomun sonuna geldim. Ben şunları yapmaktan sıkılmayacağım. Sağlığınıza dikkat edin. Psikolojik sağlığınıza dikkat edin yanı sıra. Kesinlikle. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Sınavlarımızda, hayatımızdaki tüm sınavlarımız boyunca yarınlarınızdan ümidinizi yitirmeyin. Umuda dair söyleyeceğim son şey bu. Gardınızı yüksek tutun. Arkadaşlar, bedduadan uzak durmak isterim. Sizlerin de uzak durmasına vesile olmak gönülden isterim. Gönlünüzün, güzel gönlünüzün ekmeğini yiyin diyorum. Temennim sizler adına bunlar. Videomun sonuna geldim. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Sabah 10, akşam 7, 2 videom var biliyorsunuz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın.